Doğduktan kısa süre sonra bir yetiştirme yurduna bırakılan Ozan, iki yaşındayken müzisyen bir çifte evlatlık verilir. Müzikle iç içe büyüyen Ozan, küçük yaştan itibaren müzikle ilgilenmeye başlamış ve gençlik yıllarında oldukça başarılı bir müzisyen olarak insanların dikkatini çekmiştir. Ozan'ın başarılı bir müzisyen olması, gelişimi etkileyen aşağıdaki unsurlardan daha çok hangisi ilişkilendirilebilir? İşte Ozan'a baktığımızda e, müziğe e, karşı olan yeteneği ya da müzikte başarılı olmasının sebebinin kalıtım olmadığını söyleyebiliriz. Neden arkadaşlar? Çünkü e, Ozan'ın annesinin, gerçek annesinin ve babasının müzisyen olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü doğduktan bir süre sonra yetiştirme yurduna bırakılmış ve ondan sonra evlatlık alınan aile, evlatlık alan aile müzisyenmiş. Bu durumda arkadaşlar kalıtımın etkili olmadığını söyleyebiliriz. En azından sorudan bu çıkmıyor. Ee, Ozan müzikle iç içe büyüdüğü için arkadaşlar sürekli çevresinde müzikle ilgilenen insanlar olduğundan dolayı Ozan'ın iyi bir müzisyen olmasında çevrenin daha etkili olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız D'dir. Eğer gerçek annesi babası müzisyen olsaydı o zaman kalıtım diyebilirdik.